Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ee, bugün iftarımızın ilk günü ve buyurun iftarımızı hazırlamaya başlayalım. Şimdi tenceremizi ocağa koyduk. Şöyle limonlarımızı diziyoruz. Şöyle. Üzerine bir çay kaşığı dolu dolu. Sarmama sos yapmayacağım. Böyle e, tercih ettim. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerine kaynar su ilave ediyorum. Şöyle içerisine üç su bardağı su ilave ettim. Suyu üzerinden hafif gözüküyor böyle. Şimdi kapağını kapatıyorum ve altını açıyorum. Mercimek çorbamız için soğanımızı kavuruyoruz. Hem soğan hem sarımsak koydum. Bir de bir çeyrek çay bardağı zeytinyağı. Şimdi bunun kavrulmasını sağlayacağım. Ben bu arada burada sarmamızı ocağa koyduk. Bu şekilde pişmeye bırakıyoruz. Bir de çorbamızı e, burada sığmaz diye dışarıya koydum pişmesi için. Orada pişiyor. Şimdi sarmalarımız kaynamaya başladı. Altını yavaş alıyorum. En, en yavaş alıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Şimdi soğanlarımızı karamelize yaptık. Bir, yani çok değil, biraz. Şimdi çorbamızın üzerine pişti sayılır. Şimdi üzerine e, biraz karamelize yaptığımız soğanları ve sarımsağı ilave ediyorum. Böyle. Çorbamızın üzerine bir çay kaşığı kimyonu ilave ettim. Şimdi sarmamız pişti böyle. Suyu da kalmadı. Altını kapattım ve dinlenmeye bırakıyorum.
Çorbanın da.
Şimdi çorbamızı blenderla çırpacağız. Çorbamızın üzerine su ilavesi yapıyorum. Çorbamızın tereyağı da hazır. Şöyle bir köprüye koyalım. Çorbamız da pişti. Altını kapatıyorum ve dinlenmeye alıyorum. Burada da tereyağı e, kızarttık. Şimdi altını kapatıyorum. Şöyle domates salçasını sürüyorum altına ve etimi basıyorum.
Şimdi tepsimiz de hazır. Şimdi domateslerimizi tepsi etimizin üzerine yerleştiriyoruz böyle. Biberimizi, soğan olmazsa olmazı mutlaka çok lezzetli oluyor. Şöyle. Şimdi bu nereye gidecek? Bu biz tandırımızı yaktık. Tandırda pişmeye gidecek. Şimdi üzerine ne yapayım? Salçalı su üzerine ilave ediyorum bu şekilde. Şimdi şehriyemizi kavurduk ve pirincimizi ilave ediyoruz. Bugün pirinç pilavı yapacağız. Şimdi pirincimizi böyle kavurduk. Şöyle kaynar su ilave edeceğim. üç bardak, iki bardak pirinç. Kapatıyorum, pişmeye bırakıyorum.
Bu arada son yirmi dakika.
Evet, son yirmi dakika.
Tandıra gidiyoruz.
Şimdi humusumuzu tabaklarımıza alıyoruz.
Sunumu, şimdi sarmamız dinlendi. Şimdi sunum yapıyoruz. Nerede?
Yok burada.
Nerede bu?
Terasta orada.
Ha.
Ya gerek yok, şey çay
Orada da yazmıyor.
Yok yok. Kısımlar balkonda.
Şimdi salatamız da hazır. Zeytinyağımızı salatamızın üzerine gezdiriyoruz. Şimdi firik pilavımız da pişti. Altını kapattım ve dinlenmeye bırakıyorum beş dakika. Şimdi ekmeklerimizi yapıyoruz. Bu şekilde.
Orada şöyle.
Hı?
Nasıl dikkat et.
Konuşalım şunu.
Çorbamızı kaselerimize koyuyoruz. Şimdi fırınımız ısındı. Pidelerimizi pişireceğiz. Pişmeye bırakıyorum. Şimdi firik pilavımızı servis tabağımıza alıyoruz. Şöyle gülü şuraya koyalım. Gülümüzü. Çok güzel. <laughs> Ekmeklerimiz maşallah subhanallah. Şöyle. Buyur İsmail.
Şimdi sayın takipçilerim, e, soframız hazır. İftar soframızı hazırladık. E, herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Herkesin orucu kat kat kabul etsin inşallah. Yarınki videomda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.